Arkadaşlar. Bugün video atayım dedim. Çünkü video atmam lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben köpek kiti almaya çalışıyorum. Hastayım biraz. Köpek kiti almaya çalışıyorum. Köpek kiti ver al bakın. Arkadaşlar bana ulaşabilen bu oyunda köpek kitisi olan lütfen bana verebilir mi? Siz köpek kiti vereceğim ben size zaten. Tabii kanka istersen yani. Bakın ne yazıyor bakın. Şimdi şuraya çıkayım göstereceğim. Çünkü çok insan olduğu için. Bakın. Şöyle bir yazı okuyun. Köpek kiti ver al yazıyor. Lütfen. <laughs> Lütfen. Rengimi lacivert şöyle. Ayıcığımı görmeyin, nazar değsin. Nazar değsin şöyle. Arkadaşlar şimdi burada bence hiç kimse köpek kiti var. Şu Zeynep TV'de büyük ihtimalle var. Arkadaşlar Zeynep TV bak. Video çıkıyorsa bu kadar şanslı bir insan olamaz bence dünyada. Çünkü bir insanın videosuna çıkıyorsun ve sen kabul etmiyorsun ve bu şansı şu an kaybettin. Çünkü ben sana şey verecektim. Ayıcık verecektim. Arkadaşlar ilk kabul eden kişiye ayıcık vereceğim kanka. Vereceğim. <laughs> Çığlık atacağım. Allah'ım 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 lütfen. Ebrar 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 Ebrar. Sadık dost, sadık dost. Lütfen. Ne veriyorsun kanka, vermiyorsun. Rakun istiyor lan. Arkadaşlar herkes bana atıyor. Ay belki. Of ya ben çıkacağım bunu. Arkadaşlar. Ya mama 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 mama. Antrenman yapıyor şu an. 2 saat kalmış. Arkadaşlar benim daha çok bir tabii ki de sağlık dostum var. 34 tane. 37 tane. Arkadaşım vermiyor bana. Verecek bana ne? Vardı bana ne? Arayacağım şimdi arkadaşlar onu. Ayşe. Ay kuzenim diyorum. Sizin ve arkadaşım arkadaşlar. Aa bakmasaydınız keşke. Yapacak bir şey yok. Aga be.